Tut. Amca şu kuyruklu koç kaç para?
28 bin lira.
Olmaz, 22.
Ya olmaz. Ya hayır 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 hayır.
22. Kaç olacak?
28 dedim ya.
Olmaz hocam. Olmaz. 23 lira.
Olmaz. Olmaz Barış'ımız, uğraşmayalım.
O zaman yine aşağı amca, olur mu öyle? Söyle bir şey.
İyi, 27'yi alma adam olur mu?
Olmaz olmaz, öyle olur mu ya?
Hayırlı olsun de bakalım bir.
Olmaz.
Oldu Barış.
Barış 20 25'ine arayı bulam 25 25
Bak meyhancılar bir şey diyor, vereceğim mi?
Ben çıkamam o zaman.
Ya verirsen mal benim, yoksa giderim.
25 ile 25 25 2 25 hayır gör.
Ya
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
hayırlı olsun. Al işini.
Şu anda kurban pazarındayız ve küçükbaş hayvan satıyorsunuz. Fiyatlar kaçtan başlıyor?
Fiyatlar, koyunlarımız var. Dişi koyunlarımız 20 bin lira, 18 bin lira, 22 bin lira civarlarında. Erkeklerimiz 27 bin lirayla, onlar da 22 bin lira civarlarında. Yalnız tat yok. Vatandaşta para yok. Sıkıntı içinde olduğu için halk pek iş yapılmıyor yani. Sefta olduğu yok. Akşama kadar köpük atıyoruz, bir şey yok. Ortam çok kötü, çok bozuk yani.
Diğer bayramlarda peki böyle miydi?
Hayır, hayır, hayır. Mümkün değil. Mümkün değil. Şu an tamamen bunu aldı vatandaş ya. Bunu algın bir şekilde. Allah hayırlısını versin. Yapacağımız bir şey yok yani.
Peki sizin gözlemlerinizle vatandaşlar en çok hangisini tercih ediyor?
Ya vatandaşlar tabii ki hayvanı tercih ediyor. Ufak baş hayvanı tercih ediyor. Aydın bölgesi olarak da. Yalnız cepte para yok. Yem gitmiş, başını almış gitmiş. Hayvan yerinde 300 bin liraydı. Ha, 240 lira 50 lira düştü ama tekrar geri kavradı 300 bin lira. E bugün 300 bin liraya yerinde mal alamıyoruz biz. Getirsen ne olacak? Kazancı yok. Bedava malı, yer parası, ter atıyoruz, köpük atıyoruz, gidiyoruz yani. Bir sıkıntı yani, bundan sonra kurban işi bitti Ege bölgesinde.
Peki en uyguna sattığınız hayvanın fiyatı kaç TL? En pahalı hayvanın fiyatı kaç TL?
Ya şişek dediğimiz gruplar 20 bin üzerinde. Kuzu dediğimiz gruplarda 15 ile 17-20 arasında yani. Durum bu yani.
En pahalısı peki?
En pahalısı 30 bin liraya kadar sattık yani. Şimdi yalan konuşmayalım. Sattık.
Çok teşekkür ederim.
Sattık. Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun. Hadi bakalım.
Çok sağ olun. Tamam. Korkuyorum bir saniye. Başladın mı? Şu anda Aydın'ın Efeler ilçesinde kurulan kurban pazarındayız ve bu yılki kurban fiyatlarını öğreniyoruz. Kuzu ne bu? Koyun. Kısır.
Doğurmuş.
Hı.
Ulan gerizekalı. Doğurmuş mu, kısır mı, kuzu mu? Kısır de.
Kısır işte.
E koyun diyorsun, kuzu diyorsun, kısır koyun diyorsun.
Koyun.
Bir kilo.
Ya oraya niye alıyorsun? İnekleri çekmemiz lazım. İnsanlarla işimiz yok.
Ya tepik atarsa? <laughs> Evet. Bu yıl büyükbaşta fiyatlar nasıl?
Bu yıl gayet büyük.
Ben tutacağım abi sana. Sen baş.
İptal et onu. <laughs> Sil, sil, sil. Sil şimdi.
Tamam.
Şöyle tekrar girelim.
Ben tekrardan şey yapacağım. Bu yıl büyükbaşta fiyatlar nasıl?
Bu yıl gayet büyük başta fiyatlarımız caziptir. Tüm müşterilerimiz bekliyoruz. Yani geçen seneye göre ciddi bir fark vardır ama enflasyon ortadadır işin açıkçası. Satışlarımızda gayet memnunuz. Hayvan sayısı hastalık nedeniyle fazla hayvan sayısı yoktur. Müşteri gerçekten şu anda müşteri de ağır kendini tutuyor ama elde yeterince sayıda hayvan yoktur elimizde.
Peki bu yıl en pahalı büyükbaş ve en ucuz büyükbaş nedir? Fiyatları nasıl?
Şu anda tam olarak piyasayı bildiğim kadarıyla değil, kendi işletmemden 150 ile 350 bandından hayvan satışlarımız vardır. Ama en pahalı ürünümüz şu anda elimizde bir tane boğa vardır.
En pahalı ürününüz mesela?
1460 kilo. Ona 660 lira istiyoruz. Henüz taleplisi çıkmamıştır maalesef.
Peki onu görebilir miyiz?
İşletmede.
Tamam. Şu an burada olan peki var mı? Ver bana kamerayı çekeyim inek. Tamam dur, bitireyim mi? Bitti evet.
Şöyle yap.
Sen hiç merak etme.
Alo. Alo. Sağlığı atmamış. Siz de sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Biraz korktuk morktuk ama olsun, hallet.
Ya canım ya. <laughs> Korkulacak bir şey yoktu. Şahin Bey'i de istersen sahneye alalım.
Diye. <laughs>
Maşallah siz hiç gelmemişsiniz.
Kaç kilo bu şimdi?
Mal sahibi konuşsun.
Bir ton.
Babişim ben ona ne?
Bunun fiyatı ne kadar şimdi?
265 bin.
Milka ineği. Buraya bak sarı kız. Sarı kız.
Gel gel bir bakalım bunları bir kontrol memuru yapacak. Hele gel gel bir kontrol memuru yapacak. Ya gel gel. Aydın'ın Efeler içerisinde gel. Saman koy, yem koyma. Götür koy. Gel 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 gel. Sen nerelisin?
Erzurumluyum ben.
Ha?
Erzurumluyum.
Erzurum. Ben de Muşluyum. Sen?
Balıkesirliyim.
Ay fıstık böyle olmaz. Balıkesirli Erzurumluymuş. Karışık oluyor o zaman. Hocam gel.
Bu yıl hayvan pazarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her yıl gitgidikçe kötüye gidiyoruz. Yani emeğimizi karşılığını alamıyoruz. En güzel malı da getirdiğimizden de yine emeğimizi karşılığını alamıyoruz. Bakalım yani şu an yarın belli olacak yine de.
Peki küçük başta kaçtan başlıyor fiyatlar ve en pahalı ürününüz kaç?
28'den başlıyor, 25'e kadar, 24'e kadar gidiyor. Bizim 87-85 kilo civarında ama şu an talepler 24 ile 25. Zarardayız. Zarardayız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok Aydın Haberleri doğru.
Yine röportaj yaptım.
Özgür Arıcı.
Beni cephe aldılar.
Vallahi.
Öbür taraf ben
Dur ben sana sorayım, kayıtta mı ya, ses kaydı çıkmasın şimdi.
destek çibeşi.
<laughs> Bugün doyduk. <laughs> Seneye. <laughs>